Merhaba arkadaşlar, Pasaportsuz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Tavsiyeleri dinleyerek, görüntüde ben yokum, akvaryumumu koyarak e, bugünkü konumuza başlamak istiyorum. Kölelik, biz köle miyiz? Modern kölelik. Bu konu hakkında biraz görüşmek, konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere önceden köleler vardı. Zincire vuruluyorlardı, zorla çalıştırıyorlardı. E, gemilerle Afrika'dan işte genelde Avrupa'ya, Amerika'ya hep köle ticareti yapıldı. Köleler taşındı. Sonra ne oldu? Kuzey-Güney Savaşı oldu Amerika'da ve e, köleliğe son veren savaş kazanıldı ve kölelik sona erdi. Değil mi? Yani bildiğimiz üzere artık insanlar alınıp satılamaz. Ama bu daha çok çok önceleri belki halen de vardı. Türkiye'den de devam etti biliyorsunuz. Başlık parası denen bir olay vardı. Yani görücü usulü veya e, insanların birbirini sevmesi değil. İşte başlık parası ile e, evlilik yapıl- yapılıyordu. Yani o da bir tarz bir kölelikti. Aslında şu an yaşadığımız hayatta bence yani modern kölelik. Geçen arkadaşım e, yemek dağıtıyordu Connecticut'ta. İşte ondan sonra beni aradı. Ya dedi, böyle zenginlik mi olur, böyle ev mi olur? Denizin dibinde dedi, saray gibi ev. İnsanlar böyle yaşıyor. Nasıl kazanıyorlar? Biz de çalışıyoruz. Neden bizim olmuyor? Dedim, o tür insanlar büyük ihtimal yani öteden beri gelen, babadan gelen bir şeydir. Yani pat diye kazanılacak bir şey değil. Kaldı ki dedim, biz ne kadar çalışırsak, ne kadar çabalarsak çabalayalım, köleyiz dedim. Nasıl yani? Nasıl köleyiz dedi. Böyle kölelik mi var? Köleyiz dedim. İlla dedim sana kırbaç mı vurulması lazım çalış diye dedim. Hadi dedim iki üç gün işe gitme bakalım dedim. Ne olacak? Faturalarını ödeyebilecek misin dedim. Yemek alabilecek misin? İstediğin bir şey alabilecek misin? Yok. E mecbur çalışmak zorunda mısın? Evet. Niye? Yaşamak için, borçlarını ödemek için. Dedim o zaman dedim modern köleyiz. Sana dedim kırbaç vurmalarına gerek yok ki dedim çalışmaya zorlamak için. Borçlandırıyorlar dedim. Mecbur dedim çalışıyoruz yani. Aa evet doğru söylüyorsun filan dedi. Bu aslında başlarda da böyle oldu. Yani ben ilk Amerika'ya geldiğimde benzin istasyonunda çalışıyorduk beraber. Sonra ben işte ehliyet falan aldıktan sonra Uber'e başlamıştım. Ondan sonra benden sonra peşimden tabii o da geldi. O da Uber filan.
Devam etti daha sonra. Ya dedi daha çok kazanıyoruz dedi. Daha iyiymiş bu iş falan dedi. Dedim daha çok kazanıyoruz ama harcamamız da ona göre daha çok çoğalıyor dedim. Benzin istasyonunda çalışırken ki şu an dedim hayatımızda değişen şey biraz daha lüks yaşıyoruz. Biraz daha lüks yerlere gidiyoruz. Tatile bir gittiğimiz yer dedim, örnek veriyorum ülke içi Miami ise şimdi dedim işte Meksika'ya falan gidebiliyoruz. Cancun falan. Ya dedim hayat tarzımız bir kademe bir tık yükseliyor para kazandıkça. Ama dedim sonuçta dedim yani gelen gidiyor. Aa evet dedi, doğru söylüyorsun. Önceden dedi işte burada ön ödemeli hat var, Metro P C S. Ondan sonra Verizon'a geçtik. Daha hızlı tabii internet, daha konuşma, şebeke ağ daha geniş bir firma olduğu için telefon şirketi. Dedim gördün mü bak faturan dedim ne kadar ödüyordun? Örnek vereyim sen eşin bilmem ne. İşte kırk kırk seksen dolar. Şimdi ne kadar ödüyorsun dedim. İşte altmış, yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Ne oldu? O zaman dedim kendi telefonunu kullanıyordun, hat parası ödüyordun. Şimdi dedim sana dedim iPhone veriyorlar. Daha iyi telefon kullanıyorsun ama faturan yükseliyor dedim. Kazancın yüksek ama ödemen de ona göre yüksek. Yani siz de kendinize pay biçerseniz, örnek veriyorum şimdi işte bir asgari ücretle çalışıyorsunuz Türkiye'de. Ne yapabilirsiniz? Yani hiçbir şey yapamazsınız. Yani o asgari, çünkü enflasyon o kadar yüksek, her, her gün her şeyin fiyatı artıyor. Hadi normal şartları farz edelim. Yani bir yirmi bin lira maaş alıp evinizin kirası hadi beş bin lira olsun. Yani on beş bin lira size kalsa işte e, ulaşım, yemek, içme, fatura, elektrik faturası, su faturası gıdım gıdım geçinirsiniz. E diyelim ki yirmi bin değil de kırk bin liralık bir işte çalışmaya başladınız. E bu sefer ne olacak? beş bin liralık oturduğunuz evi değiştirmek isteyeceksiniz. Daha geniş, ferah bir ev on bin lira olacak. E ne bileyim daha lüks yerlerde yemeye başlayacaksınız. Daha iyi kıyafetler almaya başlayacaksınız. Ona göre harcamalarınız da artacak. Yani yirmi bin liraya çalışırken ki durumunuzla kırk bin liraya çalışan durumunuz ne oluyor? Gelen gidiyor. Ne oluyor? Sadece birazcık yaşam standardınız yükseliyor. Olay bu. Ve çalışmak zorundasınız. Yani çalışmaya ara verdiğinizde yok canım ben bir iki üç ay çalışmayacağım, birkaç ay kafam dinleyeceğim diyebiliyor musunuz? Hayır. Her ay çalışmak zorundayız. Neden? Her ay faturaları <laughs> ödemek zorundayız. Her ay kredi kartlarımızı ödemek zorundayız. Ödemek zorundayız da ödemek zorundayız. Yani bu En alt tabaka sadece biz olarak düşünmeyin. Yani düşünün, şu andaki dünyadaki bütün devletler borçlu. Amerika borçlu, İngiltere borçlu, Japonya borçlu, Çin, Rusya borçlu, Ukrayna, her yer Avrupa, Almanya, her ülkenin borcu var. Yani <coughs> trilyon dolar, trilyon eurolar dünya sermayesi diye konuşuluyor. Bütün ülkeler borçlu, bütün insanlar, şirketler borçlu, bütün insanlar borçlu. Ya arkadaş, alacaklı kim? Bu dünyanın hakimi kim? Lafı fazla uzatmazsak, yani aslında e, hani uzay yolu filmler izliyoruz ya. Aslında Star Wars filmlerinde bir kredi geçiyor, orada bir para birimi var. Ama Star Trek filmlerinde işte Atılgan mesela gemisi uzaya açılıyordu. İşte yeni maceralar, yeni keşifler filan diye işte kötülerle savaşıyordu. Orada hiç bir para bahsi gör, gördünüz mü? Adam yemek yiyor, oturuyor. Kıyafeti, hepsinin düzenli kıyafeti var. Yani aslında ne bileyim ben, insanlara da böyle bir şey yapılabilir. Herkese versin bana. Tek tip ev versin. Yani ulaşım imkanı, araba da vermesin. Ulaşım imkanı. Tek tip kıyafet versin. İşe gideyim. Bana bir iş versin, geleyim. Arkadaş para kazanma derdim olmasın ya. Yani ne bileyim, senede bir kere bana, bana veya iki kere birer hafta izin versin. Haftanın beş günü, altı günü çalışın. Haftalık bir gün izniniz olsun. Para kazanma gibi bir derdiniz olmasa yani kim buna hayır demez? Yani inşallah ilerleyen yüzyıllarda diyeyim artık. İnşallah insanlık bu devrime doğru geçer. Yani şu anda yaşadığımız hayat kölelikten başka bir şey değil. Köle olmaya devam edeceğiz ama tabii ki köleyiz diye de koyu vermeyeceğiz. Dediğim gibi ne kadar kazanırsak o kadar yaşam standartımız artıyor. Olay bundan ibaret. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Ee, ve varsa düşünceleriniz, yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.